İyi dersler arkadaşlar.
Herkese iyi dersler. Şimdi örüntü kavramını öğreniyoruz. Aslında geçen sene de öğrendik. Değil mi? İkinci sınıfta da vardı. Bazen sayılar ya da şekiller belirli bir kurala göre dizilir. İşte biz bu dizilişe örüntü diyoruz. Yalnız örüntünün kuralını bilmek için verilen bütün terimlerde bu kuralın aynı olması lazım. Kuralın bozulmaması gerekir. Mesela burada bir örüntü vermiş. Nasıl bir sıralama söz konusu? 12'den 15'e ne olmuş? 3 artmış. Sonra 15'ten 13'e 2 mi azalmış? Evet. O zaman kural nasıl? 3 artacak, 2 azalacak. Sırasıyla artı 3, eksi 2, artı 3, eksi 2, artı 3, eksi 2.
3 artacak. Artı 3 eksi 2 artı 3 eksi 2 artı 3 eksi 2.
Evet. Böyle ne kadar kaç tane terim varsa işte kural hep aynı şekilde gitmek zorunda. Bakalım birinci soru. Örüntülerin kuralını belirleyin diyor. Şimdi her birini inceliyorum. 12'den 18'e ne olmuş? Artmış. Kaç artmış?
12.
Hayır, 12'den 18'e giderken kaç artmış?
Ha, 6.
O zaman buraya artı 6 yazıyorum. Peki 18'den 24'e ne olmuş?
18'den 24'e de 6.
Artmış. 6 artmış. 24'ten 30'a ne olmuş?
30'a yine alır.
Ha, o zaman artık daha diğerlerini incelememe gerek yok, zaten belli. Hepsi artı 6. Yani hepsi 6 artıyor. Öyleyse kuralımız 6'şardır. Nasıl gidiyor? 6 artarak ilerliyor. Peki 14'ten 21'e ne olmuş? Artmış. Kaç artmış? Hesapla hemen.
14'ten 21'e 7 artmış.
Artı 7. Evet. Sonra 21'den 28'e yine artmış.
Yine 7 artmış.
Evet, yine 7 artmış.
35'e yine 7 artmış.
Tamam, daha fazlasına gerek yok. Zaten kuralın ne olduğu çıktı. Ne oluyor? 7'şer 7'şer artıyor. Evet, 28'den 32'ye ne olmuş? Artmış. Kaç artmış?
28'den 32'ye 4 artmış.
4. 30.
Yine 4 artmış. Yine 4 artmış. Yine 4 artmış.
Tamam, kural çıktı. 4'er artıyor. Evet, yalnız 93'ten 89'a azalmış. Kaç azalmış diye soruyorum o zaman.
Öyleyse burada
Kaç azalmış?
4 azalmış.
Eksi 4. Evet, 89'dan 91'e artmış. Ha, illaki hep azalmak zorunda değil. Değil mi? Artmış. Kaç artmış?
89'dan 91'e bu sefer 3 artmış.
2 artmış. Artı 2. Peki kurala bakalım, devam ediyor mu? 91'den 87'ye ne olmuş? Yine azalmış. Kaç azalmış?
3 azalmış.
Hayır, 4 azalmış. Lütfen işlemleri doğru yapalım. Evet, 87'den 89'a artmış. Kaç artmış?
2 artmış.
2 artmış. O zaman kuralımız ne? 4 azalacak, 2 artacak. Tamam mı? 4 azalıp 2 artacak. Ve son örüntümüz, bakıyorum. 73'ten 71'e ne olmuş? Azalmış. Kaç azalmış?
2.
Eksi 2. 71'den 74'e artmış. Kaç artmış?
3.
74'ten 72'ye azalmış. Kaç azalmış?
72.
Eksi 2. Ve 72'den 75'e 3 artmış.
3.
O zaman kuralımız 2 azalacak ve 3 artacak şeklinde. İkinci soru. Verilen örüntüleri devam ettirelim diyor. 7'den 11'e 4 artmış.
7'den 11'e
4 artmış, değil mi? Şurada kuralı görüyorum. İlk önce 4 artmış. 11'den 9'a 2 azalmış. Ve 9'dan 13'e 4 artmış. O zaman kural 4 artacak, 2 azalacak. 4 arttı.
4 artacak.
Sıradaki ne? 2 azalma. Sırayla gidiyorum. Tamam mı? Evet, şimdi 2 azalacaksa 13'ten 2 azalma gerekti.
13'ten
11, değil mi?
11.
Yani buradan buraya geçişim benim 2 azalmayla oldu.
4 azalacaksa daha sonra da
Hayır, sonra sırayla 4 artacak şimdi. Buradan buraya 4 arttırmam lazım.
4 artacak.
15.
15.
Şimdi 2 azalsın. 2 azalttım.
2 azalsın 13.
Evet. Kuralımız neymiş? Bulduk. Kuralı bulmadan zaten bu diğer terimlere cevap veremezdik. 4 artıp 2 azalacak. Evet, ikinciye bakıyorum şimdi. 4'ten 9'a ne olmuş? Artmış. Kaç artmış? 5 artmış.
4'ten 9'a 5 artmış.
9'dan 14'e yine 5.
10, 14'e yine 5 artmış.
14'ten 9'a ne olmuş? Yine mi 5 artmış?
Evet, yine 5 artmış.
Tamam. O zaman bunun bir kuralı var.
5.
Sadece 5 artacak. Öyleyse diğerleri 19'dan sonra 5 arttı 24, 5 arttır 29, 5 arttır 34. Bu kolaymış. Üçüncü örüntü 8'den 13'e artmış. Kaç artmış?
8'den 13'e 5 artmış.
5 artmış. 13'ten 11'e azalmış. 2 azalmış, değil mi? Kural çıktı mı?
Çıktı.
Bakalım 11'den 16'ya 5 artmış. O zaman kuralımız sırasıyla 5 artıp 2 azalacak. Sırada hangisi var? Sırada 5 artacak, 2 azalacak. Hangisi var?
Sırada 5 artacak, 2 azalacak.
Sırada hangisi?
Sırada 5 artacak, 2 azalacak.
5 arttı 16 buldu ya, o zaman sırada 2 azalma var.
Evet. Ha, 2 azalma. 16'dan 2 azalacaksa 14.
Sırada hangi kural var?
5 artacak.
5 arttırıyorum şimdi. 14, 5 arttı.
19.
Evet. 19 sıradaki kural ne? Sırayla.
Sıradaki kural da o 2 azalacak.
Şimdi 2 azalma kuralına geldim.
17, 17.
Tamam, bu şekilde. Tamam, önce kuralı buluyorum. Ondan sonra sonraki kural neyse onu uyguluyorum. Hadi şimdi 24'ten 30'a ne olmuş? Ne olmuş? Artmış. Kaç artmış?
Hı. 4 artmış.
Nasıl 4?
Azalmış.
Artmış. 6.
6 artmış.
30'dan 6'ya.
Yine 6 artmış. Galiba kuralı yine bulduk.
Tamam, bu kolay. Çünkü hep aynı. 6 artıyor. O zaman çok düşünmene gerek yok.
48.
6 ekle, 6 ekle, 6 ekle. Tamam. Ve son örüntü 42'den 38'e azalmış. Kaç azalmış?
42'den 38'e 4 azalmış.
Tamam. 38'den 40'a artmış. Kaç artmış?
2 artmış.
Tamam. Sonra yine 4 azalmış.
Hı.
O zaman kuralımız 4 azalıp 2 artacak şeklinde. Şimdi sırada hangisi? Sırada bak eksi 4 artı 2. Eksi 4 sırada ne var o zaman? Sıradaki kural buradan buraya geçiş için
36.
2 eklemem lazım değil mi?
2 ekleyeceğiz. 38.
Tamam, sonra 2 ekledim. Şimdi sıradaki kural 4 azalacak. 4 azalt. Hadi.
4 azaltıyorum 38'den 34.
Tamam, şimdi sıradaki kural ne?
2 artacak. 36.
Tamam. Evet, buraya bak. Aşağıda verilen sayı örüntülerinde boş bırakılan yerleri tamamlayalım. Önce kuralı buluyorum. Bakalım kural ne? 18'den 25'e ne olmuş? Artmış. Kaç artmış?
18'den 25'e o evet artı belli.
Arttığı belli. Kaç artmış?
Oradan bir daha
7 artmış. Neyse cevap vereyim ben hadi.
evet
7 artmış. O zaman burada kuralı çok fazla demek ki düşünmemi istemiyor. Sonra hemen 46'ya gelmiş. Bakalım bir bozukluk var mı 7 artışta? Görelim bakalım. Evet, 7 arttı 32, 7 arttı 39 ve 7 arttı 46. Sıkıntısız. Altına geçtim. Altındaki örüntüdeyim.
70 64 azalıyor.
70'ten 64. Kaç azalıyor peki?
Azalması 6.
Evet, 6 azaltarak kuralı devam ettiriyorum. Yani 64'ten 6 çıkardım. 58, 6 çıktı 52 burayı vermiş.
58 52
52'den bir daha 6 çıktı 46.
Evet, bir alta geçtim. 43'ten 48'e ne olmuş? Artmış. Kaç artmış? 5 artmış, değil mi? 48'den 5 arttırıyorum. 53, 5 arttı 58, 5 arttı 63. Evet, burayı yapsak mı? Burayı böyle bu şekilde devam ettirebilirsiniz. 4'e bakalım. Aşağıda verilen sayı örüntülerinde boş bırakılan yerlere uygun sayıları işaretleyelim. Yani örüntünün kuralını buluyorsun. Ondan sonra işte o boşluğa hangi sayı gelmeli buna karar veriyoruz. Şimdi 64'ten 57'ye ne olmuş? Azalmış. Kaç azalmış? 4 oradan 3 oradan dersen hemen hızlıca 7 azalmış diyebilirsin. Sonra 57'den 50'ye azalmış. Kaç azalmış?
57'den 50'ye 7 azalmış.
O zaman bu tek bir işlemden oluşan örüntü. Hep 7 azalacak. Bakalım, evet 7 azalmış. 43. O zaman 43'ten sonra 7 çıkarırsanız 36. Aa, bu örnekmiş. Örneği yaptık. Peki. Nereye geçelim? Altındakine bakıyorum şimdi. 69'dan 63'e ne olmuş?
69'dan 63'e 6 azalmış.
Sonra bakalım ne oluyor? Yine azalmış.
Evet, azalmış.
6 azalmış. 6 azalmış.
Azalmış.
Değil mi? O zaman sıradaki işlem yine
51'den 6 azalırsa
45. Evet, bu taraftayım şimdi. Orta en üst. 14'ten 22'ye artış var. Kaç artmış? Kaç artmış?
14'ten 22'ye 18.
8 artmış, değil mi? Peki 22'den 30'a 8 artmış ve yine 8 artmış. Kural hep 8 artacak. 38'e 8 eklersek kaç olur? 46.
46 olur.
Alttakine geldim. 89'dan 84'e azalmış. Kaç azalmış?
89'dan 5 azalmış.
Tamam. 5 azaltalım bakalım, yine aynı mı? Evet.
84'ten 5 azalmış.
Hep aynı olacak kural. Hep 5 azalacak yani. 74'ten de 5 çıkarırsak 69. Evet, bunlar da herhalde benzer şekilde kolay geçelim. Verilen örüntüleri birer adım devam ettirelim. Şimdi ne olmuş? Birinci adımda 2 kare var, değil mi? 2.
Evet.
İkinci adımda 5 kare var. Üçüncü adımda sayarsam 8 kare var. 3 artmış, 3 artmış. O zaman burada da 3 arttırmalıyım. 8'i 3 eklersem kaç olur? 11 olur. O zaman burada 11 tane kareyi bu şekilde ister maviye boyayın, ister kalemle işaretleyin.
11 olur.
Evet, şimdi birinci adımda 3 kare var. İkinci adımda 6. Üçüncü adımda sayıyorum hızlıca 8, 9 tabii ki de.
Üçer üçer gidiyor.
Evet, bu da üçer üçer gittiğine göre burada da 12 tane kareyi boyayacaksın.
Sonra 12.
Altıncı soruda örüntünün kuralını vermiş. Sırasıyla 4 arttırıp 1 azaltacaksın. 16'dan başla. 4 ekle 20.
20, 19, 23, 22, 26, 25, 20, 29, 36, 28, 32, 31.
1 azalt 19. 4 ekle 23, 1 azalt 22. 4 ekle 26, 1 azalt 25. 4 ekle 29, 1 azalt 28. 4 ekle 32, 1 azalt 31. Evet, benzer şekilde diğerlerinde de kural belli. İkinciyi de yapalım. Şimdi ikinci örüntüde ise sırayla.
2 azalıp 3 artacak.
Evet, 74'ten başlıyorsun. 2 azalt, 72, 3 ekle 75.
72, 75, 73, 76, 74, 77, 75, 78,
2 azalt, 73, 3 ekle 76. 2 azalt, 74, 3 ekle 77. 2 çıkar, 3 ekle. Evet, 2 azalt, 3 ekle.
76, 79.
Benzer şekilde diğerleri de kolay. Verilen örüntülerde kuralı bozan sayının olduğu yaprağı boyayalım diyor. Nereden başlayacağım? Birinci yeşil çiçekteyim. 9'dan 13'e doğru geçmiş. Nasıl geçmiş? 4 ekleyerek geçmiş değil mi? 4 artmış.
Evet.
13'ten 17'ye ne olmuş? 4 eklediğimde yine aynı şekilde kuralı görüyorum.
Evet. 4.
Peki 17'den 4 eklediğimde 23 sonucuna ulaşabilir miyim?
Ulaşamazsın.
Yani 4 eklersem 21 olur. O yüzden işte bu yaprak ne olmuş? Örüntüde kuralı bozmuş.
Boyanılmış.
Onu o yüzden bu şekilde boyayacağız. Tamam mı? Boyamamızı istiyor. Bakalım ikinci çiçekteyim. Nereden başlayacağım? 15'ten.
15'ten.
Bak şurada bir ok yapmış ya. 15'ten 20'ye doğru başla diyor. 15'ten 20'ye ne olmuş? 5 artmış. 20'den 18'e dur.
Yanlış. 18.
Kuralı bulmadın ki önce.
Ama 5 artmış.
Belki değil. Çünkü azalma da olabiliyor. Belki 5 arttı, 2 azaldı. Gel biraz bakalım, inceleyelim, öyle olmaz.
2 azalmış öyleyse.
2 azalmış. Sonra acaba 5 artmış mı? Bak bakayım. Evet.
Evet, 5 artmış.
Sonra 2 azalması gerekiyorken 3 azalmış, değil mi?
20.
O yüzden burası yanlış.
Öyleyse burayı da boyuyoruz.
Evet. Evet, şimdi 3. yeşildeyim. 8'den 14'e başlıyorum. 8'den 14'e 6 artmış.
6 artmış.
6 artarsa.
6 artmış.
Evet. O zaman yine 6 artmalı, değil mi?
Burası bozmuş.
Ama evet.
22 bozmuş.
Şimdi son yeşildeyiz. 60'tan 52'ye 8 azalmış. Kural başlıyor.
8 azalmış.
Sonra ne olmuş?
52'ye
52'den 44'e yine 8 azalmış.
8 azalmış.
Değil mi? 44'ten 38'e ne olmuş?
38'den 44'ten 38'e
Dikkat et. 8 mi azalmış? Hı? Hayır, 6 azalmış.
hayır.
O yüzden 38 kuralı bozmuş.
Evet, mavideyiz. 12'den 15'e 3 artmış. 15'ten 14'e 1 azalmış. 14'ten 17'ye 3 artmış. 17'den 16'ya 1 azalmış. Kural hala bozulmadı, değil mi?
Evet.
16'dan 18'e ama 2 artmış. Halbuki bunun kuralı ne? Sırasıyla 3 artıp 1 azalacak. Öyleyse 18 2 arttığı için kuralı bozmuş.
18 kuralı çok bozdu.
Peki. Şimdi mavilerin ikincisindeyim. 97'den 95'e ne olmuş? Azalmış.
Evet.
Kaç?
2 azalmış.
Tamam. 95'ten 96'ya artmış.
Artmış. 95'ten 1 artmış.
96'dan 94'e azalmış. Kaç azalmış?
Azalmış. 2 azalmış.
94'ten 95'e.
1 artmış.
Tamam. Sonra burada ne olmuş? 95'ten 96'ya
95'ten 96'ya kural bozulmuş artık.
1 artmış. Sıra ne olmalıydı sıra? Sıra ne olmalıydı?
Sıra 2.
2 azalacak, 1 artacak, değil mi?
Evet.
O zaman burada aslında 2 azalması gerekiyordu. Yani 96, 95'ten 2 azaltıp 93 olması gerekiyordu. Yanlış. Ve son yeşil.
Mavi mavi.
Maviyi karıştırdım. Evet, 10'dan 13'e kaç artmış?
13 artmış.
13'ten 11'e azalmış. Kaç azalmış?
2 azalmış.
Kural çıkıyor. Evet.
11'den 14'e 2 artmış.
14'e 3 artmış.
3 artmış.
14'ten 13'e hayır.
2 azalmış.
Bak.
Kural bozuluyor öyleyse artık.
Ha, evet ama kuralı bozdu. İşte kuralı bozan 13'müş ve pembeleri de benzer şekilde yapabiliriz. 8. soru. Boş bırakılan yerleri örüntü kuralına uygun olarak örneklerdeki gibi dolduralım. Ne oluyor bakalım. 35'ten 32'ye 3 azalmış. 32'den 29'a 3 azalmış. 29'dan 26'ya 3 azalmış. O zaman kuralı hep 3 mü azalacak?
Evet.
Tamam. Bunun kuralı bu. Örnek vermiş ya bize. Örneklerdeki gibi. Evet. Diğer örneğimde 12'den 14'e 2 artmış. 14'ten 13'e 1 azalmış. Kuralını söylüyor. Bu kolay aslında. Yapmayalım. Şimdi 94'ten 5 azalırsa 89 ve kural hep 5 azalacak diyor. 84. Tamam mı? Devam ettirmiyorum bunu. Bir de altındakine bakalım. 7'den 5 ekle diyor kuralı. Şuna bakıyorum şu an.
5 ekliyoruz.
12, 2 az.
12. 2 azaltıyoruz. 10.
5. Aa, 5 değil bak. Üçlü yapmış. Artık üçlü de yapıyorsunuz demek ki.
Kuralı bozmuş.
Hayır. Üçlü kural.
Kuralın 3 adımdan oluşuyor. 1, 5 ekle, 2, 2 azalt, 3, 1 azalt.
Yani burada kuralı bozmamış az önceki sorudaki gibi.
Kural bu şekilde. Hayır, kuralı vermiş zaten sana. Kurala uygun yapmanı istiyor. O zaman sırayla bir de 1 ekliyor, 1 çıkarıyormuşum. 9. 5 ekledim, 14. 2 çıkarttım, 12 ve 1 çıkarttım, 11. Sırayı bozmuyoruz, buna dikkat et. Ve son 5 ekledim, 16. Yani sırasıyla 5 ekle, 2 çıkar, 1 çıkar. Evet, diğerlerinde kural şu alttakinde belli. 3 ekle, 2 çıkar. Onu yapmıyorum. Peki şimdi sağ taraftayım. Şurada. Bakalım kuralı bulmamı istiyor. 21'den 25'e artmış. Kaç artmış? 4.
4.
25'ten 29'a artmış. 4 artmış. 29'dan 33'e yine 4 artmış. Belli ki diğerlerinin hepsi 4 olmalı. Bir alttayım. 22'den 27'ye kaç artmış? 5. 27'den 37'ye 10 artmış. Sonra 37'den 42'ye 5 artmış. O zaman kural 5 artıp 10 azalacak. Sırayla hepsini yapacak.
5 arttı, 10 azaldı.
Buna bakalım.
Bir dakika, azalma yok.
Burada.
5 artıyor, 10 artıyor.
Evet.
Biz azalmış dedik, karıştırdık galiba.
Öyle mi söyledim? Herhalde.
Evet.
Peki 160, 150, 130 hepsi belli. Ne olmuş? Hepsi 10'ar 10'ar azalıyor. O zaman çok da düşünmeden hepsinin 10 azaldığı belli. 9.
Orada bir soruyu unuttuk.
soru. Atladım artık onu kolay diye. 9. soru. Örüntülerde boş bırakılan yere gerekli sembolleri çizelim. Şimdi birinci örneğimde bir terim var.
1, 3, 5.
Evet, 3, 5, 7.
1 gidiyor. 3, 5, 7.
O zaman hep ikişer mi artıyor? 2 arttıracağım.
Evet.
Buraya 9 tane terim çiziyorum.
7, 9.
Yıldızlara bakalım. 2, say. 5, 3 artmış.
2, 5, 3 artmış.
O zaman bu da 3 artacak. Belli ki 8 tane yıldız çiziyorum. Karolara bakalım. 2, 4 sayarak yapıyorum. 6. Hep ikişer artıyor. Buraya 8 tane çiziyorum. Ve çemberlere bakıyoruz.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 4. Oo, ne olmuş?
1, 2, 4.
Şuraya da bakalım. Say bakayım şunları.
1, 2, 4, 8, 10, 1.
11. Şimdi Buradan buraya 1 artmış. Buradan buraya 2 artmış. O zaman bak artış miktarı artıyor. O zaman buradan buraya 3 artarsa 4'e 3 eklersem 7 olur.
3 artmış.
Çok güzel kural.
7.
Evet. Şimdi artış miktarları da artıyor yani. O zaman 1 arttı, 2 arttı, 3 arttı. Burada 4 artacak. 7'ye 4 eklersek 11. O zaman buradan sonraki kural ne? Tahmin et bakalım. Bakın sabit değil kural. Aslında kural sabit de sayılar değişiyor.
Buradaki.
Hep ardışık sayıları ekliyorum.
Evet.
Yani sırada kaç ekleme var?
Resmen artar olan artıyor.
Evet, sırada 5 ekleme var. O zaman 11'e 5 eklersem burada 16 olmalı.
5
Say. Hepsi 4'er zaten.
4, 8, 4, 8 yine 16.
16 oldu. Evet, bu soru çok güzel. Şuna bir yıldız koyalım bu örüntüye. Artış miktarları da artarak gitti.